Merhaba, gelin bugün birlikte Osmanlı'nın 19. yüzyılda gerçekleştirdiği demokratikleşme adımlarını 5 aşamada birlikte halledelim. Şimdi bunlardan ilki 1808 yılında 2. Abdülhamit'in Alemdar Mustafa Paşa etkisiyle ilan ettiği Sened-i İttifak'a gelelim. Sened-i İttifak bir Osmanlı padişahının ilk kez yetkilerinin sınırlandırılmasını göze alıp ayanlar dediğimiz bir grupla imzaladığı bir antlaşmadır. Gerçek bir demokratikleşme adımı olmasa da yapılan ilk demokratikleşme adımı olarak kabul ediyoruz. Bu antlaşmanın 2. Mahmut için faydası ayanların desteğini almaktır. Herhangi bir isyan durumunda ayanlar İstanbul asker gönderecek ve padişaha yardım edecektir. Ayanların faydası ise bir padişah arkalarını almış ve devlet yönetiminde etkili olabileceklerini düşünmüşlerdir. Oluşumu itibariyle Magna Carta'ya benzer. Hatırlarsanız Magna Carta'da İngiliz kralı Kral Yursuz John'un soylularla arasında yaptığı antlaşmadır ve buna biraz da mecbur bırakılmıştır. İkinci adım olan TANZİMAT Fermanı biraz daha üzücüdür. Çünkü kendi valisi olan Mısır valisi Kavalalı'nın yaptığı isyanlar ve ona karşı savaşları kaybetmesinin sonucu görüşülmek üzere Londra Konferansı'nın toplanmasına önlem almak için hazırlanmıştır. Peki neden önlem almak zorunda Osmanlı? Çünkü Osmanlı pek çok azınlık gruba sahip ve bu dönemde Fransız ihtilali nedeniyle azınlık gruplar isyan çıkarmaya çok meyilli. Ruslar, İngilizler bu azınlık grupları Osmanlı'ya karşı doldurup hareketlenmelerini sağlamak istiyorlar. Osmanlı'da 1839 yılında Abdülmecit tarafından ilan edilen TANZİMAT Fermanı'yla bu azınlıkları kendilerinden kopmalarını engellemeye çalışacaklar. Etkili olan sadrazam Mustafa Reşit Paşa'dır. Mısır sorunundan sonra toplanacak olan Londra Konferansı'nda Avrupalıların desteğini almak, aynı zamanda iç işlerimize karışmalarını önlemek istiyoruz. Çünkü Avrupalılar, Ruslar örneğin Ortodoksların koruyuculuğunu üstlenmek gibi bir amaçla Osmanlı iç işlerine karışmaya çalışıyorlar. Devleti dağılmaktan kurtarmak, azınlık isyanlarını önlemek. Şimdi bu TANZİMAT Fermanı'yla ISLAHAT Fermanı'nı kıyaslayacağız birazdan. O yüzden buraya Müslüman ve gayrimüslim eşitliğinden bahsedeceğim. Etkili olan fikir akımı Osmanlıcılık. Osmanlıcılık bildiğiniz gibi ırkına bakmadan Osmanlılı olan herkesi Osmanlı kabul etmektir. Birkaç maddesine değinelim. Kanun önünde herkes eşittir. Dayak, işkence ve angarya tamamen kaldırılacaktır. Vergi gelire göre alınacak ve cizye vergisi kaldırılacaktır. Cizye vergisi gayrimüslimlerin askere gitmemek için verdikleri bir vergiydi. Ancak askerlik herkese zorunlu hizmet olacaktır. Çünkü herkes Osmanlılı. Müslümle gayrimüslimin bir farkı yok.
Can, mal, namus güvenliği devlet güvencesinde padişah bunun üzerine yemin edecek. Peki şöyle bir şey geliyor insanın aklına. Osmanlı'da daha önce can, mal güvenliği yok muydu? Tabii ki vardı. Şimdi şöyle düşünün öncelikle Müslüman bir ülke ve padişah halife. Yani bunun zaten olmaması gibi bir durum yok. Ama kanun önünde resmen tescil edilmiş olması gayrimüslim için en azından daha büyük bir güvence. Önemi 2. Mahmut hazırlamış ve yayınlamıştı. Hukuk üstünlüğü anayasacılığın ilk adımıdır. Bakın anayasacılığa geçiş birazdan konuşacağımız 1. Meşrutiyet'in kanuni esasi ilanıyla gerçekleşecek. Sened-i İttifak ve TANZİMAT bunun ilk hareketi olarak kabul edilebilir. Kanun ile ilk kez padişah yetkisi sınırlandırılmıştır ve bir padişah ilk kez kendi isteğiyle bunu yapmıştır. Çünkü Abdülmecit herhangi bir şey için zorlanmamıştır TANZİMAT fermanını ilan ederken. Ama bu durum ıslahatı ilan ederken değişecek. Çünkü onu Avrupalıların isteğiyle ilan etmek zorunda kalacak. Yine Osmanlıcılık etkili. En başta söylediğim gibi ve maalesef başarılı olmuştur.
Ve maalesef başarısız olmuştur.
Gereken faydayı Osmanlı'ya sağlayamamıştır. Üçüncü adım olan ISLAHAT Fermanı yine Abdülmecit tarafından 1856 yılında Sadrazam Ali Paşa ile birlikte ilan edilmiştir. Tanzimat'tan en büyük farkı dediğim gibi Avrupalı devletlerin isteği sonucu imzalatılmıştır. Burada da Kırım Harbi'nin büyük bir etkisi var. Bunu unutmamak lazım. Kırım Harbi Osmanlı'nın çok büyük zarar gördüğü bir harp. İlk Osmanlı'nın dış borcunu aldığı harp hatta. Kırım Harbi'nden sonra toplanacak olan Paris Antlaşması'nda Avrupalı devletlerin desteğini almak, devleti dağılmaktan kurtarmak, gayrimüslim halkı yani tebaasını bir arada tutmaya çalışmak. İçerikte daha önce cizyenin kaldırıldığını söyledik Tanzimat'la birlikte. Nakdi bedel uygulaması getirilerek gayrimüslimlere bedelli askerlik getirilecek. Gayrimüslimlere banka, şirket açılacak ve aşağılayıcı ifadeler yasaklanacak. Bu aşağılayıcı ifadelerin içerisinde gavur kelimesi bile var. Yani o kadar hassas davranılmış, tek amaç Osmanlı'dan kopmamaları, isyanlara ya da diğer dış devletlerin oyunlarına gelmemeleri. Şurası çok önemli. Gayrimüslimin ilk siyasi hakları Abdülmecit döneminde ISLAHAT Fermanı ile verilmiştir. Yerel yönetime, merkezi yönetime değil ama yerel yönetime katılma hakkı kazanıyorlar. Bu da il genel meclislerine üye olabilme hakkıdır. Ancak bu bazı maddelerini, bütün maddelerini buraya almadım. Önemli olan bilmeniz gerekenleri aldım ama bu biraz daha hani burada bahsettiğimiz Müslüman gayrimüslim eşitliğinden ziyade gayrimüslimlere fazladan haklar vererek onları bir tık daha üst konuma getirdiği için Müslüman tebaa tarafından büyük tepkiler görmüş.
En önemli olan kısım dediğimiz gibi gayrimüslimler yerel yönetime de olsa ilk kez devlet yönetimine katılmışlardır. Yine Osmanlıcılık etkilidir. TANZİMAT Ferman devam niteliğindedir diyebiliriz. Maalesef o da başarısız olmuştur. Beklenen faydayı Osmanlı için vermemiştir. Dördüncü adım ise 2. Abdülhamit'in 1876'da Jön Türklerin etkisiyle ilan ettiği 1. Meşrutiyet. Jön Türkler kimdi? Hatırlıyorsanız eğer Avrupa'ya öğrenciler göndermişti Osmanlı. Bu öğrenciler artık döndüler ve toplandılar. Bir arada fikirleri olan bir grup haline geldiler. Bu grup bir süre sonra 2. Meşrutiyet'te bahsedeceğimiz İttihat Terakki grubuna dönüşecek. İlanın sebepleri var. Tersane Konferansı'na önlem almak için. Tersane Konferansı'nda ne görüşecek? Balkan uluslarının bağımsız olmaları görüşecek ve bu Osmanlı'nın kendi tebaasını yüzyıllarca belki uğraşıp aldığı halkını kaybetmesi demek. Tabii ki bunu istemeyiz. Devleti dağılmaktan kurtarmak, tebaayı merkez yönetimine katmak. Bildiğiniz gibi ıslahat ve tanzimatla yerel yönetime katmıştık. Birinci meşrutiyetle merkez yönetimine katıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Halka seçme seçilme hakkı veriyoruz. İlk kez parlamenter sistem kuruyoruz. Osmanlı'daki ilk rejim değişikliğidir parlamenter sistemin kurulması. İki meclisli bir sistem. Anayasal süreç birinci meşrutiyetle başlayacak. Sorudaki en büyük çeldirici budur. İlk adım derse senet ittifakı alabilirsiniz. Ancak başlaması derse birinci meşrutiyeti almalısınız. Kanuni Esasi'nin ilanıdır bu başlangıç. Kanuni Esasi 119 maddeden oluşmakta. Biz önemlilerin birkaçına değinelim. Osmanlı Hanedanı'nın en büyük, en akıllısı başa gelecek. Devletin dili Türkçedir, dini İslam'dır, başkenti İstanbul'dur. Her 50 bin erkek bir mebus seçer ve 4 yılda bir bu seçim yenilenir. İki meclisli sistem demiştim az önce. Birinci meclis mebus meclisi, her 50 bin erkeğin bir mebus seçmesi ve 4 yılda bir seçmesi. İkinci ise ayan meclisi. Ayan meclisini ise padişah seçer, atar ve azleder, ömür boyu görev yapabilirler. Bazı şartları var. Örneğin 40 yaşını doldurmak gibi şartları var tabii ki. Şu maddeye dikkat edin. Hükümet padişaha karşı sorumludur. Şimdi eğer halk merkez yönetimine katılacaksa bu ne kadar demokratik bir maddedir? Bunu birazdan farklı bir şekliyle zaten göreceğiz. Kanun teklifini hükümet yapar. Bunu da aklınızda tutun. Birazdan bununla ilgili de ufak bir değişikliğe gideceğiz. Veto hakkı padişahındır ve sınırsızdır. Veto hakkının padişahta bulunması belki bir sorun olmayabilir. Ancak sınırsızlığı ve mahkeme bile gerekmemesi yine birazdan değişecek maddelerden biri. Yürütme, Mebusan ve Ayan Meclisi'nin birlikte yürüttüğü bir organdır. Padişahın sürgün yetkisi vardır, yine sınırsızdır, mahkeme gerekmez. Sorun gördüğünde sürgün edebilir. Padişahın meclis açma kapama yetkisi vardır. Önemi 1. Meşrutiyet Belçika ve Prusya örnek alınarak ilan edilmiştir. 91-93 Harbi ile 1878'de askıya alınmıştır. 1909'da daha demokratik olacak. Birazdan burada değişikliklerinden bahsedeceğiz. Mithat Paşa ilanında etkili kişilerden biri. İlk mebus başkanı Ahmet Tevfik Paşa, ilk ayan başkanı ise Server Paşa'dır. Şimdi 5. adım olan 2. Abdülhamit'in ikinci kez meşrutiyeti ilanına gelelim. 1908'de daha önce Jön Türkler olarak bahsettiğimiz grup şu an İttihat Terakki adında bir parti kurdu ve onun baskısıyla 2. Abdülhamit 2. Meşrutiyeti ilan edecek. En büyük dış etkense Reval görüşmeleri. Reval görüşmeleri Rus Çarı ile İngiliz kralının Osmanlı hakkındaki görüşmelerine denir ve buna karşı önlem almak için Osmanlı'nın yaptığı bir değişikliktir. Daha önce ilan edilmiş olan kanun esası değişiklikler yapacağız. Bakın az önce size unutmamanız gereken maddeleri söyledim. Kanun teklifini az önce kim yapıyordu? Evet, hükümet yapıyordu. Ama artık meclis yapacak. Padişahın veto yetkisine sınırlama getirilmiştir. Sürgün için önce mahkeme kararı gerekmektedir. Ne diyoruz? Yargılanmadan kimse sürgün edilemez. Meclis açma kapama yetkisi sınırlandırılıyor. Parti kurma, gösteri yapma hakları artık insanlara veriliyor. Daha önce hükümet padişaha karşı sorumluydu. Ama şu anda hükümet meclise karşı sorumlu. Bu madde belki de en iyi, en önemli demokratikleşme adımlarından biridir. 31 Mart isyanına gelecek olursak, 31 Mart isyanı 2. Abdülhamit'in tahta ineceği bir isyan. İsyanın sebebi meşrutiyete duyulan tepki. Volkan ve Serbestlik gazetelerinin çalışmaları, Hasan Fehmi suikasti, Ordu'da mektepli subaylı ayrımı gibi birçok sebebi var. İttihat ve Terakki'nin yeniden meşrutiyete getirmeleri, ancak hala meşrutiyette görevli olacak meclis üyelerin eskiden kalma olmaları ve yapılanların halkı memnun etmemesi gibi pek çok neden var altında. İstanbul'da başlamıştır. Osmanlı rejimine yönelik ilk isyandır. Hareket ordusu bastıracak. Merkezi Selanik'te hareket ordusunun avcı taburları 31 Mart isyanıyla öne çıkacak. Önemli isimler var daha sonra da duyacağımız. Mehmet Şevket Paşa, Mustafa Kemal Atatürk ve Niyazi gibi komutanlar hareket ordusunda bulunacaklar ve 31 Mart isyanında etkili olacaklar. Sonuç olarak 2. Abdülhamit tahttan indirilecek, Selanik'te sürgüne gidecek. Ama daha sonra Selanik kaybedilince Osmanlı Sarayı'na getirilecek ve 1918'e kadar burada yaşayacak.
Bulgaristan bağımsız olacak, Girit Yunanistan'a bağlanacak, Bosna Hersek ise Avusturya tarafından ihlak edilecek. Bazı siyasi parti örnekleri verdim. İttihat Terakki Fırkası, Ahrar Fırkası, Fedakarane Millet Fırkası, Osmanlı Demokrat Fırkası, Hürriyet ve İtilaf Fırkası, Hürriyet Perveran gibi de birkaç parti var bu dönemde. TEOG'dan tutun da YKS'ye, KPSS'ye, ÖABT'ye kadar pek çok sınavda çok önemli bir konu olan demokratikleşme adımları çok karışır. Size daha önce tahlil ettiğim soru kitaplarından gördüğüm kadarıyla, çıkmış sorulara baktım, incelediğim kadarıyla gelen caydırıcıları, çeldiricileri aktarmaya çalıştım. Umarım faydalanırsınız. İyi günler dilerim.